Merhaba arkadaşlar kanalınıza hoş geldiniz. Bugün de size papatya küpelerle geldim. Kızım istedi böyle bir sürü yaptım ben de. Bakın şimdi içi sarı ve dışı beyaz papatya ile yapalım. Tekini yaptım ben arkadaşlar. Malzememiz karga burnu, küpe aparatı bir tane, bir tane de yuvarlağımız var. Makasımız var. Lif kalan lif arkadaşlar yapabiliriz. Bir tane de normal bir tane tığımız. Kaç numaraymış? 21. Şimdi bunu sihirli halkayla başlayalım. Biraz geriye çekeyim. Sihirli halkayı arkadaşlar böyle yapıyorum. Böyle. Bakın. Sağdan sola bir tane. Sonra böyle tutuyorum. Tutup tığımızı geçirip Pardon, ince tığ almışım ben. Bu tığımızda 3 numara arkadaşlar. 3.75 yazıyor. Böyle sihirli halkamızı yaptık. 1, 2, 3 zincir zincirle birlikte arkadaşlar 13 tane böyle ikili trabzan yapalım buraya 4 oldu 5 6 7 8 9 10 11 12 13 Şimdi bu ipimizi çekelim. Sıkı sıkı çekelim arkadaşlar. Tığımızı çıkaralım hadi yerden çektik buradan tığımızı geçirelim düğüm atalım gevşemesin diye böyle düğümüzün ucunu geçirelim küp olduğu için arkadaşlar temiz çalışmamız gerekiyor bunda. Şimdi bu geçirdiğimiz ipi, sarı ipi sökelim orasını iki ilmek olsun arkadaşlar. Şimdi Pembe ipimizi yapalım. Yani sarı ipimizi. Renkler o kadar karışık ki arkadaşlar. Pembeyle çok yaptığım için. Şimdi beyaz ipimizi yapalım. Bu ipimizi buradan geçirelim böyle arkadaşlar. Şimdi. Bu sarı iple diğer sarı ipimizi düğüm atalım buradan. Bir tane düğüm atalım. Sarı ipimizi keselim. Şimdi buraya bu 3 zincir çekmiştik ya arkadaşlar. 1 2 üçüncüye tığımızı geçirelim. Beyaz ipimizi, sarı ipleri bütün hepsini toparlayalım böyle. Bir tane sık iğne yapalım oraya. Şimdi sarı ipleri bırakalım. Beyaz ipimizi ucunu böyle geçirelim. 6 tane zincir çekelim. Böyle yapalım. 2 3 4 5 Ve 6 zincirimizi çektim. Şimdi battığımız aynı yere batalım arkadaşlar. Ama bu iplerde böyle toparlayalım. Beyaz ipi de sarı ipi de. Sık iğne değil de kaydırma tekniği ile çıkalım. Kaydırma tekniği arkadaşlar. Şimdi tekrar onun yanındaki zincirimize gene kaydırma tekniğimizle çıkalım. Bu ipler altta kalsın, uçlar. 1 2 3 4 5 6 kaydırma tekniğimizle tekrar aynı battığımız yere. Şimdi yanındakine batalım arkadaşlar. Kaydırma tekniği üstte. 1 2 3 4 5 6 zincir. Tekrar battığımız yere kaydırma tekniği. Şimdi yanında tekrar kaydırma tekniğiyle batalım. 2, 3, 4, 5, 6. Bu iplerimizi şimdi temizleyelim arkadaşlar. Artık sökülme olmaz burada. de her tarafından arkadan ve önden gözü için arka tarafını da temiz çalışalım yine aynı battığımız yere kaydırma tekniği ile bakın kaydırma tekniğimizle 12 tane yapalım Ay pardon 6 zincir çekelim 12 tane papatyanın yapraklarını yapalım arkadaşlar 6 Yine kaydırma tekniğimizle teknik bu. Yanındakine geçtim. 2, 3, 4, 5, 6 Bir önce battığımız yere kaydırma tekniğiyle sonra tekrar yanındakine kaydırma tekniği 6 zincir 6 Az önce battığımız yere tekrar bakın Sonra zincirimizi yapıp tekrar aynı yere batıyoruz Ondan sonra yanındaki sarıya batalım arkadaşlar 1 2 3 4 5 6 kaydırma tekniği ile 6. 6 Sayalım 2 4 6 8 10 2 4 6 8 10 11 Bir tane de şuraya yapalım 12 3, 4 5 6 10, 11 12 heh buraya Şuraya batalım arkadaşlar. Sonun son düğümümüzü. 1 2 3 4 Tam dibine battım. 5 6 Tekrar aynı. Batalım. Şimdi bir zincir çekelim. Keselim ipimizi. Şimdi bu ipimizi kaybedelim arkadaşlar. Temiz oldu arkası da bakın. Böyle bir tane zincir çekelim. Sökülmesin, sağlıklı olsun. Şimdi bunu da keselim. Şimdi bu küçük açalım biraz. Çok basit arkadaşlar. Çok moda bir de kığımızın aparatını takalım. Bu en son yaptığımız herhangi bir yer olabilir. Orası. Burayı böyle sıktıralım. Ve bir çift köfemiz daha oldu arkadaşlar size de kolay gelsin arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın hoşçakalın sağlıklı saatli günlerde kalın Allah'a emanet olun